İstanbul Boğazı'nın Karadeniz'e kavuşma noktalarından birinde balıkçı motorlarının sesleri arasında Vira Bismillah nidalarıyla kulakların şenlendiği bir yerdeyiz. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne bakıyoruz mavi mavi. Çok yakın bir zamana kadar Poyrazköy olarak bilinen bugünün Poyraz Mahallesi'nde Oramiral Vural Bayazıt İlkokulu'ndayız. Günümüzde birleştirilmiş sınıf uygulamasıyla eğitim öğretim verilen okul, 1930 yılında Poyraz İlk Mektebi adıyla eğitim öğretime başlamış. 1993'te Poyrazköy'de bulunan Deniz Topçu Birliklerine ait binaya taşınmış ve ismi 1996'da Oramiral Vural Bayazıt İlköğretim Okulu olarak değiştirilmiş. Okulun girişindeki engelli rampasına dikkatinizi çekeriz. Okulun 3 dersliği bulunuyor. 3 öğretmenin görev yaptığı okulun öğrenci mevcudu ise 20. Sınıf duvarlarından birinde uzaya yolculuğa çıkıyoruz. Merkür, Venüs ve Dünya. Plüton'a kadar bir gidip geleceğiz biz. Okulun kütüphanesi de oldukça ferah. Okulun ana sınıfı şirinliğinden taviz vermiyor. İlkbahar yaz, sonbahar kış. Ana sınıfı çocuklarına bir alkış. Renk renk sandalyeler. Acaba hangisini seçsek? Bu gösteri salonunda bir sunum yapmayı hangi çocuk istemez ki? Okullar. Bilgi edindiğimiz aydınlık mekanlar. Öğretmenler bize yol gösteren kılavuzlar. Bizlerse çocuklarız. Bilgiye açığız ama hala çocuğuz. Oyun bizim göbek adımız. Hayallerimiz bizim gücümüz. Oynayarak öğreniyoruz biz. Aynı Oktay Rıfat'ın şiirinde dediği gibi.
Kitabın yanında defter, defterin yanında bardak, bardağın yanında çocuk, çocuğun yanında kedi ve uzakta yıldızlar, yıldızlar.